Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü dersimiz birinci ünitemiz olan Güneş Sistemi ve Tutulmalar. Bu dersimizde Güneş sisteminin ne olduğu, Güneş sisteminde yer alan sekiz tane gezegenimizi işleyip Güneş ve Ay tutulmalarını da öğrenip dersimizi bitireceğiz. Hazırsak Güneş sistemi ve Güneş sisteminde yer alan gezegenlerle başlayalım. Güneş sistemi nedir? Güneşin etrafında gök cisimlerinin, uyduların, meteorların, kuyruklu yıldızların yer aldığı topluluğa Güneş sistemi denir. Güneş sisteminde sekiz tane gezegen bulunur. Güneşe en yakın olan gezegenden en uzak olan gezegene doğru sıralanışı ise Merkür Güneş'e en yakın olan gezegendir. Ardından Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gelir. Güneş'e en yakın gezegenimiz Merkürken Güneş sistemine en uzak gezegenimiz ise Neptün'dür. Gezegenler kendi aralarında ikiye ayrılır. İç karasal gezegenler ve dış gazsal gezegenler olarak. Peki iç karasal gezegenler nedir? İlk başta onunla başlayalım. İç karasal gezegenler Güneş sistemine en yakın ilk dört gezegen iç karasal gezegen olarak adlandırılır. Güneş sistemine en yakın olan ilk dört gezegenimiz kimdi? Merkür, Venüs, Dünya ve Mars Güneş sistemine en yakın olan ilk dört gezegenimizdir. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç karasal gezegen olarak adlandırılır. Bunların ortak özellikleri ise halkaları yoktur. İç yörüngede bulunurlar. Adından da anlaşılacağı üzere. Güneşe yakındır. İç gezegenler arasında en büyük gezegenimiz ise Dünya'dır. Fakat Dünya'nın en büyük gezegen olması yalnızca iç gezegenler arasında karşılaştırdığımızdadır. Güneş sisteminde en büyük gezegen Dünya değildir arkadaşlar. Gelelim Güneş sistemine en yakın olan gezegenimiz Merkür'e. Merkür Güneş'e en yakın olan gezegendir. Güneş sisteminin ise en küçük gezegenidir. Güneş sistemine en yakın gezegen olduğundan çok sıcaktır. Yüzeyinde ise krater havzaları bulunur. Sorularda bazen karşınıza çıkar. Merkür'ün uydusu yoktur. Gelelim Güneş sistemine en yakın olan ikinci gezegenimiz Venüs'e. Venüs yeryüzünden görülebilen en parlak gezegendir. Dünyadan gökyüzüne baktığımızda en parlak olarak gördüğümüz Venüs'tür. Hatta halk tarafından ise çoban yıldızı olarak bilinir.
Dönüş yönü diğer gezegenlerden farklı olarak doğudan batıya doğrudur. Bütün gezegenler batıdan doğuya doğru dönerken Venüs doğudan batıya doğru döner. Yaklaşık olarak Dünya ile aynı boyuttadır. Gezegenler arasında canlılık belirtisi gösteren canlıların yer aldığı gezegen Dünya'dır. Dünya dışında Güneş sisteminde yaşam olduğu bilinen başka bir gezegen yoktur. Ay ise Dünya'nın tek uydusudur. Dünya'nın dörtte üçü sularla kaplıdır. İç gezegenlerin en büyüğüdür fakat Güneş sisteminde yer alan gezegenlerin en büyüğü değildir. Güneş sisteminde yer alan gezegenler arasında beşinci büyük gezegendir. Gelelim iç karasal gezegenlerimiz sonuncusu olan Mars'a. Mars yüzeyi demir elementiyle kaplıdır. Bu nedenle Mars'a kızıl gezegen olarak da denilir. Kızıl gezegen ifadesi gördüğünüzde şaşırmayın. Kızıl gezegen Mars'tır. Mars'ın iki tane uydusu vardır. İç karasal gezegenleri bitirdiğimize göre gelelim dış gazsal gezegenlere. Dış gazsal gezegenler Güneş sisteminin son dört gezegenidir. Güneş sisteminde yer alan son dört gezegen kimdir? Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün Güneş sisteminde yer alan son dört gezegendir arkadaşlar. Bu Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün dış gazsal gezegen olarak adlandırılır. Bunların ortak özelliği ise büyük kısmı gazlardan oluşur. Güneş sisteminin dış yörüngesinde bulunurlar. Dış gazsal gezegenlerle iç gazsal gezegenlerin arasındaki farklar nelerdir? Dış gazsal gezegenler iç gezegenlerden daha büyüktür. İç gezegenlerin sıcaklıkları dış gezegenlere göre daha yüksektir. Güneş sistemine en yakın olan gezegenler iç gezegenler, yani Güneş burada olduğunu farz edersek sekiz tane gezegen vardı Güneş sisteminde. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane gezegen bulunur. Güneş sistemine en yakın olan ilk dört gezegen iç gezegen. Güneş sistemine en uzak son dört gezegen ise dış gezegen olarak adlandırılır. Güneşe ne kadar yakınsam eğer benim sıcaklığım o kadar yüksektir. Yani iç gezegenlerin sıcaklıkları dış gezegenlerden haliyle daha yüksek olacaktır. Gelelim dış gezegenlerin birincisine Jüpiter. Jüpiter dev gezegen olarak da bilinir. Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Halkalı bir gezegendir. Jüpiter'in altmış üç tane uydusu vardır. Gezegen üzerinde büyük kırmızı lekeler bulunur. Satürn Satürn, Jüpiter gezegeninden sonra en büyük ikinci gezegendir. Halkası vardır. altmıştan fazla uydusu bulunur. En büyük uydusu ise Titan'dır.
Uranüs, Uranüs üçüncü en büyük gezegenimizdir. Yatay olarak dönen tek gezegendir. Hatta bunu yuvarlanan varile benzetirler. Zehirli gazlardan oluşan atmosferi bulunur Uranüs'ün. Güneş sisteminde yer alan son gezegenimiz Neptün'e geldik. Neptün lacivert bir gezegendir. En soğuk gezegendir. Atmosferi zehirlidir. Güneş sisteminde yer alan gezegenleri bitirdik. Şimdi temel kavramlarımız uydu, asteroid, meteor, göktaşı nedir onlara bakalım. Uydu nedir? Uydu gezegen çevresinde belirli bir yörüngede dolanan küçük gök cismine uydu denir. Uydular dolandığı gezegenden daha küçük boyuttadır. Yani dünyanın uydusu Ay'dı. Ayın boyutu dünyanın boyutundan daha küçüktür arkadaşlar. Uyduyu da anladığımıza göre gelelim asteroide. Asteroid güneş sistemi oluşurken ortaya çıkan aşınmış kaya ve metal parçalarına asteroid denir. Jüpiter ve Mars gezegenlerinin yörüngelerinde asteroidler dolanır. Asteroidler birbirine çarpışarak küçük kaya parçaları olan meteorları oluşturur. Meteorların gökyüzünde oluşturduğu ışık demetine ise kayan yıldız denir. Meteorların uzayda hareket ederken dünyanın çekim alanına girip sürtünerek yanarlar. Bazı meteorlar ise yanmadan yeryüzüne ulaşır. Yeryüzüne ulaşan meteor taşlarına ise göktaşı denir. Bazen haberlerde çıkıyor işte falanca yere göktaşı düştü gibisinden. İşte bu göktaşları meteorlar yanmadan yeryüzüne ulaştığında çok büyük kütleli, büyük yapılar bunlar. Yeryüzüne ulaştığında kocaman çukurlar oluşturabiliyorlar. Güneş tutulmaları ve ay tutulmalarına gelelim. Güneş tutulması nedir? Ay dünya ile güneş arasına girmesi sonucunda güneş tutulması oluşur. Tutulmanın oluşabilmesi için ay yeni ay evresindedir. Bakın bu söyleyeceğim çok önemli. Test kitaplarında olsun, sınav sorularında olsun bu, bu çıkar. Ayın her yeni ay evresinde olduğunda güneş tutulması gerçekleşmez. Ay her yeni ay evresindeyken güneş tutulması gerçekleşmez. Güneş tutulması güneş ile dünyanın arasına ayın girmesi sonucunda oluşur. Ay yeni ay evresindedir. Ay dünyaya yeteri kadar yakınsa ayın görünen çapı güneşin çapından büyük olur ve ay güneşin tamamını kaplar. Buna tam güneş tutulması denir. Fotoğrafta da görülüyor. Şimdi güneş tutulması gündüz vaktinde gerçekleşir. Gündüz vaktinde gerçekleşmesine rağmen Ay güneşin tamamını kaplar ve etraf sanki geceymiş gibi karanlık olur. Sokak lambaları yakar, evlerimizde lamba yakma ihtiyacı duyarız. Gündüz vakti olmasına rağmen. Şimdi ben güneş tutulması olduğu zaman direkt güneşe bakmamalıyım. Çünkü göz sağlığım için tehlike arz eder. Güneş tutulmasını izlemek için filtreli gözlükler kullanılmalıdır arkadaşlar. Güneş tutulmasını bitirdiğimize göre gelelim ay tutulması nedir? Ay tutulması dünyanın güneş ile ayın arasına girmesi sonucu ay tutulması oluşur. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer ve ay kısa sürede olsa dünyadan görülmez. Şimdi bu güneş tutulmaları da ay tutulmaları da gölge ve yarı gölge olaylarıdır. Buradan da anlayacaksınız zaten. Güneş ile ayın ortasına dünya girmiş. Dünyanın gölgesi kısa sürede olsa ayın üzerine düşer ve ben gökyüzünden baktığım zaman ayı göremem. Ayın üzerinde gölge oluşmuş. Yani yarı gölge ve tam gölge olaylarıdır. Güneş tutulmasında ay yeni ay evresindeydi. Peki ay tutulmasında ay hangi evrededir? Ay tutulmasında ay dolunay evresindedir arkadaşlar. Burada da söylediğim aynı şey geçerli. Her güneş tutulmasında ay yeni ay evresinde gerçekleşecek diye bir kural yok. Her ay tutulmasında, yani ay dolunay evresinde gerçekleşiyordu. Yani ayın her dolunay evresinde ay tutulması olacak diye bir şey yok. Bunun nedeni ise ayın dünya etrafında dolanma ekseni düzgün değildir. Ay ve güneş tutulması ışığın doğrusal yayılımı sonucu oluştuğundan gölge ve yarı gölge olaylarıdır. Bunu söyledik zaten. Güneş ve ay tutulmaları da bitirdiğimize göre bunlar arasındaki farkları inceleyelim. Güneş tutulması gündüz vaktinde gerçekleşirken ay tutulması gece vaktinde gerçekleşir. Güneş tutulmasını çıplak gözle izleyemezken ay tutulmasını çıplak gözle izleyebilirim. Güneş tutulmaları kısa süreli tutulma iken ay tutulması uzun süreli bir tutulmadır. Güneş tutulmasında ay yeni ay evresindeyken ay tutulmasında ay dolunay evresindedir. Şimdi dersimizde güneş sistemini işledik. Güneş sisteminde yer alan gezegenleri işledik. Uydu nedir? Asteroid nedir? Meteor nedir? Göktaşı nedir? Bunları öğrendik. Güneş ve ay tutulmasını işleyip bunları karşılaştırarak dersimizi bitirdik arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ikinci ünitemize geçeceğiz. İkinci ünitemizde görüşürüz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.